Evet sevgili dostlar, herkese selam olsun. Nereye gidiyoruz? Şu anda yeni yapılan bir Mercedes satıcısının oraya gidiyoruz sevgili dostlar. Burası yeni yapıldı. Mercedes Araba Galerisi. Oradan size Mercedes fiyatlarını bildirmek istiyorum, çekmek istiyorum. Birazdan oraya varacağız şimdi. Güzel Mercedesler var. Sıla yolunun kralı Mercedes Benz. Almanya'da bunların adına Daimler diyorlar. Mercedes'i fazla kimse kullanmaz. Hep Daimler derler. Biz de buraya geldik. Bu arabaları size göstermek istiyorum. Hadi hep beraber görelim. Evet sevgili dostlar, Mercedes'e geldik. Arabalara bakın dostlar. Mercedes-Benz GLE 350 dizel Coupe 98.900 euro. Maşallah. 2022 model 1. ay 272 beygir 10.000 kilometrede. 98.900 euro sevgili dostlar. Ben bu parayı versem bu arabaya binmeye kıyamam ya. Fakat arabanın duruşuna bakın arkadaşlar, köpek balığı gibi duruyor araba. Onun yanında beyaz, o da aynısı. Herhalde onun da fiyatı aynıdır. Burada bir tane daha var ona benzeyen. Bunlarda fiyat yok. Bunlarda da fiyat yok. Bayağı güzel arabalar var sevgili dostlar. Çok güzel arabalar var. Arabalar bayağı güzel. Burada bir tane var sevgili dostlar. Mercedes-Benz GLS 300D AMG 4M AMG 61.000 euro. 19.000 kilometre. Arabaların maşallahı var. Arabalar çok güzel. 2021 model 9. ay. Vay. Çok güzel arabalar var dostlar. Beyaz renkte çok güzel duruyor. Arabalar bayağı güzel.
Burada bir tane var. Bunu göstereyim size. Mercedes-Benz GLC 200 4 matik 43.900 euro. Sevgili dostlar. 43.900 euro, 2019 model, 211 PS. Beygir yani. 12.000 kilometre. Evet, bayağı güzel arabalar var. Sevgili dostlarım. Mercedes'in cenneti burası. Burası yeni yapıldı. Eski bir yeri vardı. Oradan buraya taşındı. Burayı yaptırdılar. Yalnız Mercedes var burada. Bu beyefendi yalnız Mercedes satıyor. Burada Mercedes E220 Avantgarde 48.600 euro. 2020 model, 8700 kilometre. E220. Arkadaşlar, Mercedes dünya kalitesi. Yani Mercedes, BMW, Audi bunlar artık kendilerini kabul ettirmiş arabalar. Hepsinde maşallah var, süper arabalar. Çok güzel. Çok güzel arabalar var. Şöyle ileri doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle ileri doğru gidelim. Evet, burada bir tane var. Mercedes-Benz 220 Cabrio. 46.900 euro. Süper bir araba. Üstü açılır cinsten 2020 model. 9300 kilometre, 46.000 euro. Evet, gençler size hitap ediyor bu arabalar. Bizim gibi yaşlı insanlara değil. Maşallah. Burada var bir tane. Mercedes-Benz SLA 45 AMG 4 Matic 72.000 euro. Arkadaşlar, arabaya baksanıza. Sanki bırakın beni fırlayacağım gibi duruyor. 2021 model 8. ay 8000 kilometrede. Buradaki arabalar hep böyle 7-8 bin kilometrede, 2021 model, 2022 model. Burada sarı renkte var. Sarı araba renk sevenlere 44.500 Mercedes-Benz SLA 250 AMG modeli 2021 model 12.000 kilometre 225 PS yani beygir. Burası dediğim gibi sevgili dostlarım sırf Mercedes. Burada bir Mercedes var. Her tarafta Mercedes var da benim ağzım alışmış. Bu da 42.900 fiyatı var. 42.900 fiyatı var. 20 10 2020 model 10. ay 2020 190 beygir.
Bayağı güzel bir araba sevgili dostlarım. Şuraya baksanıza. Bayağı süper arabalar var ya. Burada var bir tane siyah. Bunu da göstereyim size. 39.400 Mercedes-Benz A250 AMG. Bunun fiyatı 39.400, 22.000 kilometrede, 22.500 kilometrede 2020 model. Arabalar süper, hep 2020 model. 2020-2021. Sıfır araba gibi arabalar. Evet, burada bir Mercedes var. 220D dizel Avantgarde 57.400 2020 model. Arkadaşlar ileride düğün salonu var. Gelin arabası gidiyor. Biraz ileride düğün salonu, bu akşam düğün var. 2021 model 220 beygir 57.400. Burada bir arkadaş var. 220 C Mercedes C 220 AMG 54.800 euro. Bu da 2021 model, 4000 kilometre. Arabalar yeni arkadaşlar. Arabaların motorları da rodajda açılmamış. Evet, parayı basıp alıp Sıla yoluna devam. Bayağı güzel arabalar var. Hoşuma gitti. Burada tabii parası olana. Benim gücüm yetmez. Gücü yetenlere duyurulur sevgili dostlar. Evet, çok güzel arabalar var. Sıla yolu arabaları. Yalnız burada biraz fiyatları ben abartılı buldum. Bilmiyorum sizin fikriniz ne? Arkadaşlar ben tekrar söylüyorum. Yüksek arabaya binenler, şöyle yüksek arabalara binenler bir de alçak arabaya binemiyor sevgili dostlarım. Binemiyor çünkü alışkanlık oluyor. İnmede binmede, hele benim yaşımda olanlar. Bilemiyorum sizin fikriniz ne? Şuraya baksanıza, 4 matik, 4 çeker, 350 DE GL, süper bir araba. Arkadaşlar yapıyor Mercedes ya. Vallahi yapıyor. Mercedes yapıyor. Çok güzel arabalar yapıyor. Yani seyretmesi de bir zevk, kullanması da bir zevk. Evet. Evet sevgili dostlar, yine bir video oldu bu 8-9 dakikalık. En azından bir Mercedes tanıttım sizlere. Şu arabada gözüm kaldı ama 98.000 euro. Bir daha göstereyim şunu. Süper bir araba.
Şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlarım. Durum bundan itibaren. İleride de davul zurna çalıyor. Oraya doğru gidelim. İleride düğün var arkadaşlar. Hadi sizi düğüne götüreyim. Hadi sizi düğüne götüreyim sevgili dostlar. Davul zurna çalıyor ileride. Arabaya bineyim, düğüne götüreyim sizi. Evet, sizi hep beraber düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlanın. Şeyi de takalım. Tekrar. Evet sevgili dostlar, şimdi düğüne gidiyoruz. Düğüncüler orada şey çalıyorlar. Herhalde gelin geldi biraz evvel arabayla. Evet arkadaşlar, şimdi düğüne doğru gidiyoruz. Sizi düğüne götürüyorum. Sevgili dostlar. Evet, arabada diyor lütfen bağlan. Bağlanacağız tabii ki. Evet, ileride kalabalığı görüyor musunuz? Düğün var sevgili dostlarım. Düğüne gidiyoruz. Düğün salonları Almanya'da hep şeyde oluyor biliyorsunuz. Böyle yani oturma yerlerinden uzaklarda oluyor. Evet, burada davul zurnayla sevgili dostlar. Vallahi oynuyorlar. Maşallah. Gelin arabadan inmiyor sevgili dostlar. Gelini arabadan indirmek için para istiyorlar herhalde. Davul zurnayla gelin arabadan <laughs> inmiyor. Para mı istiyorlar? Para mı bekler? Ne oluyor bilmiyorum. Evet sevgili dostlar, arabanın yanında bir de düğünü de gördük. Şeycileri, davul zurna çalanları. Evet, herkese selam olsun. Hayırlı günler diliyorum hepinize.